Evdeki Günler. Rahat ve güzel bir evde anne, baba ve çocukları Umut ile Ela yaşarmış. Bir de onların sevimli mi sevimli sincabı Çıtçıt varmış. Çıtçıt'ın tüyleri pofuduk, kuyruğu yumuşacık ve kocamanmış. Ama onu asıl sevimli yapan şey neşeyle yaptığı zıplamalarıymış. Bir koltuktan diğerine atlar, minik patileriyle masalara tırmanır, sonra "Umut, bak ben buradayım" der gibi kıpır kıpır hareketlerle hoplayıp zıplarmış. Umut bu haline her zaman kahkahalar atar, sincapla konuşurmuş. "Çıt çıt, bugün hangi maceraya atılıyoruz acaba?" Ela da hemen koşarmış yanlarına. "Ben de oynamak istiyorum,"
dermiş heyecanla.
Anne mutfaktan tatlı sesiyle seslenirmiş. "Ela, sakın Çıtçıt'ın kuyruğunu çekme, nazik olmayı unutma." Baba da gülümseyerek eklemiş ve Çıtçıt'ı yemeğe zorlamayın, kendisi yemek istediği zaman yesin. Çıtçıt bu sözleri duyunca kuyruğunu sevinçle sallamış. Sonra masada küçük zıplayışlar yaparak herkesi güldürmüş. Evdeki herkes onun neşesiyle gülüyormuş. Bir gün Çıtçıt bahçe kapısından dışarıya çıkmış. İçinde hep bir merak varmış. Bahçeden dışarıya bakarken ağaçların, kuşların ve rüzgarla sallanan yaprakların dünyasını hayal edermiş. Orada o yeşil dünyanın içinde keşfedilecek bir sürü şey varmış gibi hissedermiş. Umut bu bakışları fark etmiş. "Sanırım sen de bir gün kendi maceranı yaşamak istiyorsun değil mi Çıtçıt?" demiş. Çıtçıt utangaç bir şekilde minik patisini Umut'un eline koymuş. Sanki evet ama hep sen yanımda ol der gibi. Günler böyle neşeyle geçerken Çıtçıt hem evdeki hayatın güzelliğini severken hem de içindeki merakla yeni bir maceraya hazırlanıyormuş. Akşam olduğunda Ela yumuşacık sesiyle fısıldamış. "İyi uykular Çıtçıt." Ve Çıtçıt gözlerini kapayarak tatlı hayaller kurmuş. Ormanda onu bekleyen gizemli ve eğlenceli günlerin gerçekleşeceğini düşünerek.